Önceki hale geri dönüyoruz. Şöyle ki Aleyhisselatü Vesselam birinci gün o cemreyi taşladı. Sonra kurbanını kesti. Sonra başını tıraş etti. Ondan sonra öğleden önce Kabe'ye iniyor. Orada öğle namazını kılıyor ve ifade tavafını yapıyor. Yani hac tavafını, ziyaret tavafı diğer bir adı da, diğer bir adı da sadır tavafı da denilmiş. O tavafı yaptıktan sonra tekrar Mina'ya geliyor. Neden? Gecelemek için. Orada gecelenmesi gerekiyor. Evet. Mina gecelerinde orada geceliyor. Sonra ertesi gün, ikinci gün güneş batıya meylettiği zaman 7 tane taş alıyor. Birinci gün 7 taş almıştı. İkinci günde 21 taş alıyor. İlk taşlamayı küçük cemreden başlıyor. Orada 7 tane taş atıyor. İbn-i Kayyım'ın haber verdiği üzere. Her atışında Allahu Ekber diye tekbir getiriyor. 7 tane taşlama yapıyor. Diyor ki İbn-i Kayyım, bugünkü insanların yaptığı gibi o tam taşlanılacak bölgenin üzerine gidip de tam tepeden atmıyordu diyor. Çok bilmeyen insanların yaptığı geriden taşlamayı yapıyor Allahu Ekber diyerek. Ondan sonra vadinin ortasına doğru çekiliyor ve orada kıbleye dönüyor, dua ediyor. Aleyhissalatü vesselam. Bakara suresini okuyacak kadar 2,5 cüzdür Bakara suresi. O da nereden baksan yani 2 saat bulur veya biraz daha az olabilir hızlı okunduğu zaman. Bakara suresi okunacak kadar dua ediyor subhanallah. Sonra o orta cemreye geliyor. Cemreler az önce ifade ettiğim gibi hani Arafat, Müzdelife, Mina. Mina'da da yine böyle büyük cemre, orta cemre, küçük cemre diyor. Böyle Mekke'ye doğru aşağıya doğrudur. Önce aşağıdan başlıyor. Sonra ortaya geliyor. Sonra en büyük cemreye, Akabe cemresini atıyor. Ama ilk gün, birinci gün ilk cemrede taşlama yapıyor. Diğerlerine yapmıyor. İkinci gün o küçükten başlıyor. Atıyor, şu araya ortaya geliyor, kıbleye dönüyor, dua ediyor. Ortaya atıyor, 7 taş, 14 taş etti. Ondan sonra dönüyor tekrar, ortaya geliyor, vadinin ortasına doğru Kabe'ye dönüp dua ediyor. Sonra da o büyük cemreyi taşlıyor, arkasından dua etmiyor. Şimdi burada denilmiş ki neden dua etmediği hususunda Yani orada mekan dar olduğu için dua edilmedi diye bir ifade kullanılmış bazı ilim ehli tarafından. İbn-i Kayyım rahimehullah diyor ki hayır. Doğru olan o değildir. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam duasını bir ibadeti bitirmeden önce yapardı diyor. Taşlamaları bitirmeden önce zaten iki defa dua yapmış oluyor. Evet. Dolayısıyla Akabe cemresini büyük şeytan diye isimlendirilen o cemreyi taşladıktan sonra dua yapmıyor. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam'ın duaları az önce söylediği gibi genelde hep ibadetin içerisindedir. Tıpkı namazda da böyledir diyor. Hatta İbn-i Kayyım rahimahullah duadaki Aleyhisselatü Vesselam'ın mutad olarak yani alışkanlık yaptığı şey namaz şeyin içerisindedir. O ibadetin içerisindedir. Kim bunun aksini söylerse o hata